Herkese merhaba. Kendinize bir ev yaptırmak istiyorsunuz veya bir müteahhitle anlaşma yaptığınız bir inşaat yapılacak arsanızda. Kat karşılığı sözleşmeyi yaptıktan sonra ruhsat aşamasına kadar ne tip işlemler yapılacak bunları merak ediyorsanız bugün birazcık onları anlatmak istiyorum. Yapılması gereken şey tabii ki yapı ruhsatı için projelerin çizilmesi. Mimari, statik, mekanik gibi projelerin çizilmesi gerekiyor. Ama bu projelerin çizilmesi için de belli evrakların toplanması gerekiyor. Arsanızla ilgili teknik ölçülerin olduğu, arsanızdaki imar durumu bilgilerinin olduğu evraklar sırasıyla toplanacak. Nedir bunlar? İlk başta kadastrodan bir çap alınacak arsanıza ait. Bu evrakta arsanızın genel itibariyle şematik bir görünümü var sadece. Daha sonradan lisanslı haritacılık büroları yani LİKAP denilen bürolara aplikasyon krokisi için başvuruyorsunuz. Bu krokide hem arsanızın ölçüleri hem de varsa üzerindeki yapının şekli, ölçüleri çok net bir şekilde gösteriliyor. Arsanızın veya mevcut binanızın yan komşulara, yan arsalara bir tecavüzü varsa bu plan üzerinde hepsi çok net bir şekilde gözüküyor. Bu evrağı sadece inşaat yaptırmaya başlarken değil, bir arsa alırken, bir bina alırken de mutlaka bu LİKAP bürolarından alın. Niye? Çünkü bir binada veya arsanızda herhangi bir tecavüz varsa, bir yola taşma varsa bu evrakta onları önceden görüyorsunuz. Arsanızın mevcut köşe kodlarını çakılması hizmetini de ek bir ücretle talep edebilirsiniz. En azından inşaata başlamadan önce veya bir yere yatırım yapmadan önce kafanız rahatlamış olur. İleride karşınıza çok beklemediğiniz problemler çıkmamış olur. Çap ve aplikasyon krokisini aldıktan sonra artık işler ilçe belediyesinde devam ediyor. İlk başta imar durum belgesine başvuruluyor. Bu belgede bildiğiniz gibi arsanızdaki yapılaşma koşulları açıklanır. Bu arsada kaç katlı bir bina yapılacağı, kaç metrekare bir inşaat izninin olduğu, bahçe mesafelerinin ne olduğu, yoldan çekmesinin ne olduğu, bir yola terkinin olup olmadığı hep bu imar durum belgesinde açıklanır. Bu belgeyi aldıktan sonra yine belediyenin planlama bölümünden inşaat istikamet rölevesi ve kod kesit evrağına başvuruyorsunuz. Bu iki evrakta da imar durumuna göre sizin arsanızdaki yapılaşma koşulları çizilir ve kod kesit evrağında da arsanızın ve oturacak olan binanın köşe kodları belirlenir. Yolun kotu, sizin arsanızın kotu, bahçelerin kodlarının ne olduğu yani aralarındaki yükseklik farkları belirlendiği evrakta kod kesit evrağıdır. Bu 5 tane evrağı topladıktan sonra siz artık bir mimara o arsada yapılacak olan binanızı çizdirebilirsiniz. Mimar bütün bu evrakları aldıktan sonra arsadaki yapılaşma şartlarını ve kod kesit belgesindeki o arazinin kodlarını aldıktan sonra sizin ihtiyaçlarınız ve istekleriniz doğrultusunda bir avan proje hazırlar. Karşılıklı görüşmelerden sonra bu avan proje belli aşamalarda değiştirilir. Netleştirildikten sonra da uygulama projesi haline geçirilir. Mimari proje tamamlanırken bir taraftan da statik proje çizilir. Statik proje nedir? Binanın taşıyıcı sistemini gösteren, kolonu, kirişi, demiri, betonunun detaylarını anlatan projedir. Bu projeyle beraber ayrıca tesisat projeleri yani elektrik, mekanik projeler çizilir.
Varsa asansör projesi, akustik projeler hazırlanır makine ve elektrik mühendisleri tarafından. Tüm bu projeler tamamlandıktan sonra projenin mimarı bakanlığın sisteminden yapı denetim başvurusu yapar. Sizin ilinizde olan yapı denetim firması size atanmış olur. Bu yapı denetim firmasıyla çeşitli görüşmeler yapılır. Projeler onlara gönderilir. Onların bütün projeleri kontrol etmesinden sonra herhangi bir hata varsa düzeltilir. Projeler onaylanıp ondan sonra ilçe belediyesine gönderilir. Tüm projeler toparlanır. Yapı denetim firmasından gerekli evraklar alınır. Müteahhit firma kendi evraklarını toparlar. Mal sahibiyle ilgili arasında yaptığı sözleşmeleri, vekaletnameleri toparlar. Şantiye şefi evrakları toparlanır ve proje müelliflerinden de çeşitli taahhütnameler alındıktan sonra ilçe belediyesine yapı ruhsatı için başvuru yapılır. Belediye başvuru yapıldıktan sonra projeler belediyenin ilgili kısımlarına dağıtılır ve raportörler tarafından tekrar kontrol edilir. Herhangi bir hata yoksa ruhsat harçları hesaplanır, müteahhit firma veya mal sahibi tarafından yatırılır. Bütün harçlar yatırıldı, projeler kontrol edildi. Artık yapı ruhsatının yazılma aşamasına geçilir. Ruhsat yazılır. Proje müellifleri, mal sahibi, müteahhit ve yapı denetim tarafından ruhsat imzalanır. Daha sonradan belediye yetkili tarafından sırasıyla şeflik, müdürlük ve başkanlığa kadar çıkan bir imza silsilesiyle beraber ruhsatın imza aşaması biter ve artık mal sahibine veya müteahhite ruhsat teslim edilir. Bundan sonraki kısım artık ruhsatınızla beraber inşaatın başlama aşaması. Buraya kadar olan kısım, bayağı detaylı olarak anlattığım bu kısım aslında uzun bir süreç. Birçok kurumdan çeşitli evrakların alınıp verildiği, dilekçelerin dolandığı bir süreç. Ve bu süreci de böyle kısa olarak düşünmeyin. Yaklaşık olarak 4-5 ayın bu sürede, yani hem projenin etüt aşamasında hem evrakların toplanması ve ruhsata gelme aşamasında süreci aklınızın bir tarafında mutlaka olsun. İşin bundan sonraki kısmı müteahhite, şantiye şefine ve yapı denetimin sorumluluğuna kalıyor. Olması gereken şey hazırlanan projelerin doğru bir şekilde şantiyede uygulanmasından ibaret aslında. Ve yapı denetim firması tarafından da düzgün bir şekilde kontrol edildikten sonra aslında mal sahibinin aklında bir soru işareti kalmaması gerekiyor. Tek şart kanunlarda ve yönetmeliklerde geçen bu kontrol mekanizmasının doğru işlemesi. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım işinize yarayacak bilgiler aktarmışımdır. Bu konular ilginizi çektiyse bu tip videoları ileriki aşamalarda da paylaşmaya devam edeceğim. Kanala şimdiden abone olup bana destek de olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.